Merhaba arkadaşlar. Ee, ben garlic'in ilk önce özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ee, garlic kolesterol düşürür, tansiyon düşürür, kanserden korur, kalp damar sağlığına ve kronik hastalıklara iyi gelir. Bağışıklık güçlendirir, zengin vitamin ve mineral vardır. Faydalı bakterileri besler, zararlı olanları etkisiz hale getirir. Uçuk çıkmasını önler, akciğerler için çok faydalı, vücutta enfeksiyonları yok eder, saç tırnak sağlığına iyi gelir, doğal bir antibiyotiktir. Mideden direkt geçer ve ince bağırsakta çözülür. İçerisinde allisin adlı sülfün birleşiği antimikrobiyaldir ve anti-inflamatuardır. Ve e, biz istersek bir baş sarımsağı bir gün tüketemeyiz. Ama bir tablet bir baş sarımsağı eş değerdir. Sabah aç karnına ve gece aç karnına alınması daha uygundur. Çünkü zararlı bakterileri yok ediyor, faydalı bakterileri besler.